Bir sosyal medya platformunda Atatürk dizisi yayınlanmadan kaldırıldı. Duymuşsunuzdur. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiç yorum yapmayayım yani, izlemedim izlemedim bilmiyorum. Vallahi ben bir şey diyemeyeceğim. Yani sosyal medyada çok az bir şey gördüm hani ben de yorum etmek istemiyorum. Yani bazıları siyasetten dolayı diyorlar kaldırıldı, bazıları sosyal medyada çok tepki oldu falan denildi. Yani daha bir şey söyleyemeyeceğim.
Şöyle internette haberlerini gördüm. Çok şık bulmadım yapılan şeyi. Yani sessiz kalınmayı. Hoş değil bence.
Hayır, neden kaldırıldı yani? Kaldırılması gerek yoktu yani. Yani konuyla ilgili bir bilgim olsaydı daha iyi cevap verirdim ama hiç bilmiyorum ama gördüm, o fragmanını gördüm, o kadar.
Birçok insan...
Yani neden kaldırıldı, evet. Gereksiz bir kaldırılma ama konu neydi bilmiyorum.
Vallahi Batı'nın bize oynadığı oyun yani Ermeni komitesinin bize karşı yaptığı bir şey. Doğru bulmuyorum. Yanlış bir şey. Biz daha önce işte anlaşmalar falan var. Yani iki ülke arasında, iki platform ülkemiz arasında yapılan bir anlaşma var. Uyumadılar. Uyumaları gerekiyordu.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Dizinin hangi kanalda yayınlandığı önemli.
Disney Plus.
Ne?
Disney Plus.
Bence iyi olmuş.
Neden?
Ee, insanların televizyon programlarından böyle saçma sapan e, yayın organlarından tarih öğrenmesi yanlış bir şey. Yani Muhteşem Yüzyıl gibi bir dizi de çıktı. Keşke o da kalksaydı. Payitaht Abdülhamit çıktı, o da kalkabilirdi. Diriliş, yani Diriliş biraz çok daha eski bir tarih olduğu için yani olabilir bu. Biraz daha senaryo ağırlıklı olduğu için olabilir ama yakın çağ bizim yani televizyondan öğrenmemiz yanlış.
Bilmiyorum da yanlış bir şey yani.
Neden?
Hani neden kaldırılsın ki yani? Bu Türksüzleştirmek gibi bir şey hani. Değil mi? Hani unutturmak gibi bir şey. Hani kaldırılmasının amacı o kadar absürt dizi varken ailenin e, böyle ne desem terbiyesini bozacak Atatürk dizisi neden kaldırılıyor? Bu tamamen Atatürk karşıtlarının işi herhalde yani ne bileyim. Amaçları ne? Herhalde unutturmaya mı çalışıyorlar bilmiyorum. Hani çok da konuşmak istemiyorum biliyorsunuz.
Bunu, bunu insanlara gösterdiler değil mi? Tanıtımını falan yaptılar. Ya şu an acaba mevcut bulunduğumuz düzenden mi kaynaklı? Düşünmek lazım yani.
<laughs> Çok durum kritiğini yapamadım açıkçası ama tabii saygısızlık olarak değerlendirebilir. Sonuçta bizim için önemli bir şahsiyet. Yani <laughs> söyleyebileceğim başka bir şey yok şu anda.
Vallahi çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Yayınlanması lazım dizinin.
Vallahi ben televizyon hayata baktığım yoktur yani. Ne yanına yanaşırım ne bir şey derim. Benden uzak olur yani. Atatürk yani bizim canımızdır yani. O her türlüdür yani. Atatürk dedim mi nefesler kesilir zaten.
Kaldırıldı.
Gerek yok idi tabii işte kaldırması. Niye kaldırıldı onu da bilmiyorum yani.
Ya bence bize haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Çünkü böyle bir platformda herkesin hakkı var ve e, verilmesi gerekiyordu. Türk olsun, başka ırk olsun. Çok bir şey diyemeyeceğim o konuda.
Sizce kaldırılmalı mıydı?
Hayır. Mm-mm. Ya.
Vallahi hiçbir bilgim yok. Yani bir şey diyemeyeceğim. Doğru değil. Yani sonuçta bir geçmişimiz var. Atatürk bir ülkeyi kurmuş, yönetmiş, belli bir yerlere getirmiş. Ama yani yapılanlar bir şey diyemiyorum yani. Ülkenin hali belli.
Sizce kaldırılmalı mıydı?
Vallahi bence kaldırılmamalıydı. Yayınlanırdı. Tepki görürdü görmezdi o ayrı bilmiyorum. İç, içeriğinden bilmediğim için bir şey diyemiyorum yani.
Adınız ne?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Ermeni baskısına neydi onun adı, boyun eğiyorlar. Yapacak bir şey yok. Yani buna bizim yetkililerin neydi o Tayyip'in falan el atması lazım ama kimse el atmıyor. O yüzden bir şey diyemiyorum yani. Anca bir açıklama. Kılıçdaroğlu'ndan zaten bir açıklama gelmedi. Onu da ne diyeceğimi bilmiyorum ona karşı. O yüzden benlik bu kadar.
Adınız
Evet, Disney artı Plus'ta. Yani yanlış buluyorum ben açıkçası. Yani başka da bir şey bulmuyorum yani.
Sizce neden kaldırıldı?
Ya bütçesinden dolayı kaldırıldığını söylüyorlar daha çok ama bence yanlış yani.
Vallahi ayıp yaptılar ya. Hani ben çok bir şey düşünmüyorum ama hani yaptıkları kötü bir şey tabii ki. Atatürk'ün niye yayınlamazsın ki yani?
Vallahi hainler ya. Atatürk gibi ulu önder bir insanın filmini kaldırmaları bence kötü.